Bu arada Sebo Masaka'yı düşürmeyi başardı. Sebo şimdi de Doktor Fuchs'un üzerine doğru gidecek. Sebo Doktor Fuchs'u da vurmayı başardı.
Selamlar arkadaşlar. Gamer Arena'nın düzenlediği turnuvadayız yine. Üçüncü maçımızdayız. İyi seyirler diliyorum. İlk iki maçta idare eder şeyler çıkarttık. Bakalım üçüncü maçımızdayız. Bize bol şans.
üç müydü? Tamam, ikinci maçta yok o zaman.
Aha. Sağ bina yine oldu? Açığa.
Enemies ahead!
Ben, ben de, ben de öyle gördüm sanki.
dört yüz on altı var bende. Çatı mı? Ha, şimdi içeri girdi.
Çatı gel gel, biri yattı gel. Hayır hayır, biri yattı gel. Biri sıkıştı.
Geliyorum. Sen izin verme, göster kendini sürekli.
Gösteriyorum. Bir şey yapayım.
Biri altta.
Benim canım çok az, geri dur. Çatıya çıkmasını bekle sadece, geri dur.
Temiz bunlar. <clears throat>
Ben direkt o binaya gideyim.
Git git onları da topla.
Sen ye, ye burayı.
Ee, onda vardı, araya vardı. Ben şu şeyi alıp geliyorum adaş. Karşıdaki.
Tamam kanki. Okul tarafına dikkat et.
Aynen. Sen bak oradan bana.
Kazaktepe'den araç iniyor. Çabuk çık oradan. Yola doğru geliyor. Taşta maçta kal bir yerde.
Yok adaş, aldım arabayı.
Arabayı aldıysan çık. Tamam, getir bana.
Girdim binaya. Düşme düşme.
Biri yan bina, biri öbür bina. Ayrı kaldılar ama arkadan geçti mi geçmedi mi bilmiyorum.
Düştü o. Basalım.
Gidelim. Ayrılar.
Basalım abi, yürü. Kapı kapandı, ayrı değiller.
Tamam, gir gir.
Temiz.
Çatıdan mı girdim?
He. Selamünaleyküm yaptım ha.
Köprüden gelen olacak ama. Ne, ne dersin?
Olacak olacak. Olacak da biraz çukur işte şu evler.
<clears throat> Sağ tarafa köprünün oraya geçip şeyi mi kessek diyeceğim ama arkamızda da drop alacak o zaman. En sevmediğim alanlardan biri ya şurası. Kö- Köprüyü buradan keselim abi. Köprüyü köprüden keselim. Çok da adam var ha.
Tepede araba.
Bu nereden geldi?
Safe'teyim. Of tut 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 tut.
Nerede bunlar?
Ay gidin sese gidin sese gidin sese gidin.
Öyle yapıyorlar.
Arkadalar. Tepede araba var diyecektim tam.
Ha şeyde.
Taş taşta mı?
Yok yok. Ee, mantardalar. Bir, onları bırak şimdi, arkaya bakalım biz.
Mantar geliyor geliyor mantar geliyor.
Çok iyi. Mantarın ikincisi evde. Evde evde çıkma çıkma.
Ya çalacak diye çıkıyordum, çaldı zaten.
Sıkıntı yok, çalsın o da şey, öleceksin mi? Evin içinde.
Mantarda mı evin içinde dedi.
Hı hı aynen. Arkamız gelecek bak, arkamıza bak önce.
O zaman köprünün altına gireceğiz kanki, yapacak bir şey yok. Gir köprünün altına gir.
Bak çatışma var arkamızda. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm, lanet olsun ya. Çıkmıyor da buradan.
Çatışma benzinlikte kanki.
Aynen aynen. Benim şuradan çıkmam lazım acil. Soldan çıkış, sol soldan çıkış kötü.
Buradan sağdan çıkabileceğiz mi?
Sağdan çıkmamız lazım. Ama şey de buraya bakıyor.
Nereden çıkacağız sağdan kanki?
Az önce ben çıktım, o da şuradan.
Nerede onlar? Bomba var, girme.
Canıma bak canıma. <laughs> İnanılmaz. Abi bu benzinlik mi bunlar acaba ya?
Çok öteden suyun dibinden girdilerse.
Çift M dörde döndüm. İnanılmaz. altı x falan vardı, alsaydın. Al al al, altı x attım Emre.
Şuradan bir an önce çıkmamız lazım. yirmi saniye.
Bekle. Şeyleri fulleyim. Ya şu lanet olası susturucuyu al benden ya.
Pazar bunda da mı yok?
Nasıl çıkacağız biz?
Ah, var.
Sola mı çıkacağız?
Solunda adam var. Gökhan solun taş.
Geçemedim. Abi bu nasıl bir oyun ya? Alana girdim yattım. Cam basıyorum. Hiçbir şeye bakmadım arkadaş. Vallahi hiçbir şeye bakamadım. Bir sonraki alan için ne yapacağız acaba? Ben onu merak ediyorum.
Onların birbirini yemesini bekleyeceğiz kanki. Ayrıca alan bu tarafta. Onlar buraya gelecek.
Aynen onlar gelecek de.
Bak sen bir benim yerime bak. Ben geleni kucaklayacağım buradan.
Of, senin yerin süper arkadaş. Ben de buradan azaltırım muhtemelen de.
Bırak leşi oynama, bini oyna.
Tamam.
Bize gelsinler.
Tamam.
Yeter ki şurada adam çıkmışsın.
Düşman görüldü.
Orada kimse var mı ki? Yok.
Bilmiyorum işte, olmasın onu diyorum.
Yok be abi zaten. Biri daha bayıldı. Bak dört kişi de burada şu an. İki de biz altı. Aynen.
Tamam gelsin bu grimler. Düşüremeyeceğin adama sıkıp info verme kanki.
Yok yok. Zaten şu an duvar arkasındalar gibi. En son öyle gördüm. Aynen bizim arabayı bıraktım. Bizim arabaya bindiler. Çıkıyorum.
Tamam geliyorum. Eşine girdi.
Cam basıyorum. Cam basıyorum. Alan geliyor adaş, cam basıyorum. Cam basıyorum. Maşini alamaz o. Alsa da eşi cam basamaz. Sen alana git. Sen alana git Emre. Sen alana git. Alana git adaş. Mükemmel. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dördüncü maçta görüşmek üzere.